Ben operatör doktor Hatice Işık, Ankara doğumluyum. Evli ve iki çocuk annesiyim. iki bin üç Hacettepe Üniversitesi İngilizce Tıp mezunuyum. Hacettepe Üniversitesi'nde tıp fakültesinde eğitimimi tamamladıktan sonra Ankara Eğitim Araştırma Hastanesi Kadın Doğum Kliniğine asistan olarak görev yapmaya başladım. Yoğun ve tempolu bir asistanlık eğitimimden sonra iki bin on bir yılında kadın doğum uzmanlığı sınavını başarıyla tamamlayarak kadın doğum uzmanı olmaya hak kazandım. iki bin on bir yılında Polatlı Devlet Hastanesi'nde mecburi hizmetimi tamamladıktan sonra iki bin on üç yılından itibaren Bülent Ecevit Üniversitesi'nde yardımcı doçent doktor olarak çalışmaya başladım. Kadın hastalıkları ve doğum anabilim dalında bir taraftan asistan ve e, tıp fakültesi öğrencisi yetiştirirken bir taraftan da akademik çalışmalara devam ettim. E, tabii ki bir taraftan da kadın doğum uzmanı olarak poliklinik hizmeti ve e, ameliyathane hizmeti verdim. Ailevi sebepler nedeniyle Zonguldak'tan ayrılmak zorunda kaldım. iki bin on altı yılında tüp bebek eğitimi için Gazi Üniversitesi Hastanesi e, Tüp Bebek Merkezi'ne başvurdum ve e, iki bin on altının sonunda e, tüp bebek eğitimi e, tamamlandıktan sonra tüp bebek sertifikasını almaya hak kazandım. Daha sonra Memorial Hastanesi Tüp Bebek Merkezi'nde görev yaptım. Memorial Hastanesi'nden ayrıldıktan sonra Lokman Hekim Üniversitesi Hastanesi ve Lina Kadın Doğum Merkezi'nde hizmet verdim. iki bin yirmi bir Ekim ayından itibaren Balgat'taki muayenehanemde hastalarıma hizmet vermekteyim. Kliniğimizde tüm gebelik ve jinekolojik muayeneler yapılmakta, tanı ve tedavi yöntemleri planlanmakta ve anlaşmalı olduğum hastanelerde de tedavilerini tamamlamaktayım. Doğumlarımız için anlaşmalı olduğumuz hastaneler var ve jinekolojik ameliyatlar için yine anlaşmalı olduğumuz hastaneler var. Özellikle tüp bebek tedavisi için başvuran hastalarımız için gayet güzel bir ortamımız var. Güvenle, samimi, içten bir ortamda hastalarımızın tanı ve e, tedavi protokollerini planlayıp daha sonra takiplerine başlıyoruz. Ee, yine anlaşmalı tüp bebek merkezimizde bütün işlemler tarafımca yapılmakta ve e, hastalarımıza güzel sonuçlar vermekteyiz. Kliniğimde e, kapalı ve açık olan tüm jinekolojik ameliyatlar yapılmaktadır. Bunun dışında medikal tedaviler de uygulanmaktadır. Kliniğimde yılda ortalama dört bin beş yüz civarında hastanın muayene, tanı ve tedavisi yapılmaktadır. Hasta hekimini tercih ederken dört ana başlığa dikkat eder. Birincisi tabii ki tıbbi deneyim ve tecrübe. İkincisi güven, doktorun güvenilir olması. Üçüncüsü samimi ve içten olması. Dördüncüsü hastanın doktora kolay bir şekilde ulaşıp e, sorununu halledebilmesi.
Bu konular gerçekten hasta ile doktor arasındaki bağı kuran konulardır. Ben de kliniğimde on yedi yıllık tecrübemle hızlı bir şekilde tanı yöntemlerini uygulamakta ve tedavi yöntemlerinin seçeneklerini hastama sunmaktayım. Bu sayede hastalarımız gayet güzel, güvenli bir ortamda muayene olup tedavilerine olmaktadır. Kliniğime muayeneye gelen hastalar daha çok önceki hastaların referansıyla gelmektedir. Çünkü daha önceki hastalarımızın tecrübe ve deneyimleri diğer hastalarımıza yol göstermektedir. Bunun dışında internet üzerinden araştırmalarla da yine bizim kliniğimize muayene ve tedavi olmaya gelen hastalarımız yoğunluktadır. Hastalarımızın bizi tercih etmesinin sebebi kliniğimde güvenli, rahat, huzurlu bir ortamda, ayrıca hijyenik bir ortamda kendilerini huzurlu bir ortamda hissederek muayene olabilmeleri, doğru tanı ve tedavi yöntemlerini hızlı bir şekilde benden öğrenebilmeleri, bunun dışında tedavi yöntemleri açısından seçeneklerini tek tek hastalara anlattığım için hastalar bu konuda kendini huzurlu ve güvende hissetmektedir. Güvenilir ve tecrübeli ellerde tedavi olmak isteyen hastalarımızı kliniğime bekliyorum. Ben sizin sağlığınız için buradayım. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.